Şanlıurfa Evren Sanayi sitesinde bulunan bir hırdavatçıda bilinmeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Çıkan yangına itfaiye ve tomalar müdahale etti.
Yangın Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesinde bulunan Evren Sanayi sitesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Evren Sanayi sitesinde bulunan bir hırdavatçı dükkanında henüz belirlenemeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler çevrede paniğe neden oldu. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ve TOMA sevk edildi. Olay yerine sevk edilen itfaiye ekipleri ve polis TOMA araçları yangına müdahale etti. Ekiplerin uzun süren çalışmaları sonucu yangın kontrol altına alındı ve söndürüldü. Ancak dükkan tamamen yanarak kullanılamaz hale geldi. Yangında can kaybı yaşanmazken büyük çapta maddi hasar oluştu. Geçtiğimiz günlerde yine aynı sanayi sitesinde iki iş yerinde çıkan yangın sonucu dükkanlar kullanılamaz hale gelmişti. Kısa süre içerisinde yaşanan bu ikinci yangın dikkat çekti. Yangının çıkış sebebiyle ilgili soruşturma başlatıldı.